Sesim geldi mi şu an beyler yayına? Yayından beyler sesim gelmiş mi? Bakar mısınız rica etsem ya? Benim internet nalan yedi de. Vardı ki yayında ses. Var mıydı? O zaman şu an iki tane mi geliyor sesim? Bak bakalım bir. Oğlum bir yok dedi ya. Yo aynı. Tamam o zaman sıkıntı yok. Aleykümselam kanka, hoş geldin. Niye revimiz yok la? Var var. Geç revleniyoruz birazcık ya. Aynı anda öldük bir de. Kaç bakayım faz. Koruma sık artık kanka. Kapıyı açtılar. Bak Deniz adam yayında ses yok diyor. Açacağım ses. Kanka benim sesim yok herhalde yayında. Yo varmış, kısık geliyor herhalde ses. Oyun bastırıyor herhalde. Bakacağım dur. Volüme 0.5. Oradan şu cam mermi geçirsin bak. Cam mermi geçirmiyor herhalde. Tamam İstanbul. Herkes isyan ederse komut veremeyeceğiz herhalde anladığım kadarıyla. Kaçmak infaz.
Bunu Orhan sen mi kurdun bu plugin'i? En son yoktu bu bizim sunucuda. Kaç bakayım faz? Yoktu bizde. Yok alabilir yani de. Yani vurulmuyor ki saçma bir şekilde. Oyun sesi daha yüksek evet. Aynen kanka. Kıstın ne yapıyorsun Ediz'im benim. Nasılsın, iyi misin? Onu bir düzeltelim ya biraz daha. Şu an kısık mı oldu acaba? Bilmiyorum. Dur şuradan kendi sesimi arttırayım da ben. Şu an daha yüksektir herhalde. Bitti mi kaçak? Var bu arada bir tane, biri kaçak değil. Ha burada mı? Tamam. Onu bir şey yapacağım ya. Tamam geldim. Evet yayında delay var ya. Yayın donuyor herhalde. Şimdi aferin. Neyin fazla uğran? Ne oldu? Benim internetimde bir sıkıntı var da. Sona kaldı da ben af vereceğim. Altın kuran emek sıktığım duvara geçti ona da hızlı bir şekilde. Hızlı sıktığım duvara geçti on. Geçmeyenlere vuruyorum 1 vuruyorum 2 vuruyorum 3. Geç hızlı hadi oyalanma. Yayında hala isyan bastırıyoruz herhalde anladığım kadarıyla. Şimdi T takımı Don Bozdu markadan ilerle.
Ya bende lag var. Orada kaçaktayken af vereyim dedim ama bu tur af vermeyeceğim. Öyle bir şey yok yani. Kaçmak infaz. Bende lag oluyor ya. Şeyden dolayı, yayından dolayı büyük ihtimal. İnternet kötü. Kaçmak infaz. Gel kanka hızlıca. Gel, sıkıntı yok. Af veriyorum. 10.000 Q ya. Jackpot'e basıp duruyorum. Kapattım. Altın Kranz yemek herkes koyduğum markaya geçsin donsun bakalım hızlı bir şekilde gel. Evet beyler, hadi geldiniz mi? Yapmayanlara vursana koruma. Walter'da revlerim. Gel Walter sen de. Tamam, merkez geçti mi? Kapıyı açıyorum. Şimdi TTK mı? Tamam. Don bozdum, gel. Markadan takip et beni, gel.
Onu da vurursun zaten, can az. Ver, gideceğiniz hiçbir yer yok. Affetmiyorum seni bu arada. Seni de affetmeyeceğim. Tamam gel. Gel. Siz bana isyan atamazsınız. Siz çünkü çömezsiniz, çömez. Çömezler ne yapamaz burayı biliyor musun? İsyan atamaz. Ben ne yaptım Dante? Senin donun varken hareket edemezsin. O yüzden öldüm Emre abiciğim. Ama dersen ki ağlayacağım dersen de jackpot'i vermiyorsun ki. Oo, bende de yok jackpot reis. Gel. Bir gel gel, geleyim mi? Gel vuracağım mı? İstanbul geldim. Evet, proin değişti. Ne oldu reis? İsyan atacaktınız ya. Gel gel. Marketten ilerle. Bak 35 canım var. Süt duruyor. Mememi getireyim de bari süt iç. <laughs> Türkiye'cim önüme geçti kanka. İkimiz aşağı inelim. Olur mu? Aynı anda şey yapsınlar. Arkadan biri kaçsın. Orhancığım kapattım diyorum ya. Kaç bakayım faz. Bir de yerdeki silahlar silindi diye bir mesaj geliyor yani. Allahu Ekber yok. Uyucuk. Orospi. Çok kişi kaçtı. Çok kişi kaçtı. Yapacak bir şey yok. İsyan 3 oldu. İsyan 2 verelim ya. İsyan 25 saniye vereyim mi? Orhan şu kaçaklı yerdeki silahlar büyük ihtimal siliniyor. Bilginiz olsun Orhan. Söyleyeyim yani. Şu kaçakta kapı neden karıncalı bende? Dur sorayım ya. Neden karıncalısın diye. Ben XKZ'ye gidiyorum bu arada, bilginiz olsun. Ayak gizle. Ne oldu Deniz? XKZ'ye geldiğinde beni göremedin mi Deniz? Öyle dönüyor musun etrafta vurmayayım diye? Yoksa birinci power kurumu yapmaya başladın Deniz. Yapmaya başladığında haberimiz mi yok? Allah Allah. Öyle miymiş ya o? Deniz yoksun. Hani ben seni görmüyorum. Yoksa saklanıyor musun Deniz benden? Deniz. Darda mısın? Dardaysan seni darlamayam yani. Sıkıntı yok.
Nereye bakıyorsun Rüyücüm? Fazla cross koyma yani. Bozulur crossların. Pablo Escobar daha P90 ölüyor reis. Bana mı bakıyorsun İstanbul Efes? Uğurhan. Çık dersem çık, armut dersem çıkma. Uğurhan. Uğurhan. Armut dersem çık, elma dersem çıkma. Orhan, elma dersem çık, armut dersem çıkma. Oğlum nasıl vurdu beni bu lale ya? Vay senin lale, lale. Ya suncuna ya. Ya yine gitti suncu ya. Yoksa bende mi gitti? SVGG. Evet arkadaşlar, bugünlük yayınımız bu kadarmış. Allah'a emanet oluyorsunuz. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalıyorsunuz.